Aslında hepimiz Meijin'i ilgi çekici buluyoruz. Çinli prenses sürprizlerle dolu bir kutu gibi. Gelin onu karaktere hayat veren Esra Kılıç'tan dinleyelim.
E, Meijin çok güçlü bir kadın. E, ama ya bu kadın kötülük yapıyor hissi var ama ya aslında onun da çok haklı sebepleri var. Yani koskoca bir imparatorun kızı ve e, bu şekilde yetiştirilmiş. Yani e, bir gün işte gök tahtını ele geçirmek için yetiştirilmiş. Çocukluğundan itibaren bunun için adanmış bir karakter. Tabii ki de çok fazla empati kurduğum için e, kötü bulmuyorum. Yani bazı yaptığı şeyler evet yani işte e, kızıyorum yani bu kadarını da yapma falan filan ama çok haklı, çok güçlü bir şekilde ayakta kalmak zorunda bir mücadele içinde. Yoksa böyle hiç sevilmediği bir yerde, e, istenmediği bir yerde yaşaması çok zor. O yüzden Meijin yaşamaya çalışıyor yani ve e, hayatta kalmaya çalışıyor, hedeflerine ulaşmaya çalışıyor.
Saraydan çıkmadan bana dedi ki, kıymetli oğlunuz Kaya Yabgu'nun damarına bir bıçak saplayacakmış. Ve o bıçağı çıkardığı an tavana kan fışkıracakmış. Beni kıskandırmak için aldığı künenin hakkından kendi künesi mi geldi yani? <laughs> Hanım, öfkenizi anlarım. Ama bu işi Çin yapmış olamaz.
Nereden bilirsin?
Çünkü bu suçu Çin adına Tayzu işleseydi bir okla yakalanmazdı.
Bakalım Esra Kılıç'ın sette en iyi anlaştığı isim kim?
Ecem, <laughs> Günseli. E, ya çok birlikte vakit geçiriyoruz. E, tabii onun etkisi var. Bir de hani enerjimiz onda çok e, tuttu. Aslında biz onda didişiyoruz falan bayağı ama bizim böyle şey hayallerimiz var. Ya keşke birlikte oturup işte Çin çayı içsek falan. Öyle bir sahnemiz olsa falan diye birbirimizi çok seviyoruz. E, tabii o e, vakit geçirmekten dolayı yani e, şans aslında yani iyi anlaşmamızda.
Bu kim?
Baksı kadın. Senin içinde Erlik Han'ın dokuz semerli boğasından biri yatarmış. Onu kovacakmış.
Günseli, baksını da al, çık git. Ben Taocuyum. Sizin saçmalıklarınıza inanmam.
Neden hep bir dolambaçlar çevirdiğini düşünürüm.
Beni kendinle karıştırırsın da ondan.
Aa, o ne demekmiş?
Sırf ben kıskanayım diye Temur'un baktığı köleyi kendine küne seçmedin mi Günseli?
Meijin kostümleriyle dizinin en dikkat çekici karakterlerinden. Merak ediyoruz. Esra Kılıç'ın Meijin kostüm ve aksesuarlarındaki favorileri hangileri?
Yani şu tacımı çok seviyorum. Mesela en çok bu tacımı takmayı seviyorum. Mesela şu yüzüğümü çok seviyorum. Ejderhalı bu. Böyle ejderha çekirge yüzüğü. Bu Meijin'in e, çok ikonik bir yüzüğü. Bunu çok seviyorum. E, başka neyi seviyorum? Yeşil kostümümü çok seviyorum. Onu da evde <laughs> giyebilirim falan demiş.
Benim kostümlerim çok güzel. O yüzden ben e, aksesuarlarımı, kostümlerimi çok seviyorum. Bir de şey, mor kostümümün küpeleri.
Han olmuş gibi huzuruna mı çağırırsın Batuga Tegin?
Eğer ben han olsaydım, huzuruma gelecek başın kalır mıydı Meycin Hatun?
Ne istersin benden? Tengirinizi alkış edin. Geç kalmadıysak uyanır. Ha bu arada yanlış kişiyi zehirlemişsin. Senin erin tutkunu değil, ak kızı istermiş.
En çok merak edilen konulardan biri de Meijin ve Temur arasındaki diplomasi evliliği.
Temur Mejin'i sevmiyor. En baştan ona karşı bir zaten ön yargısı var. Yoksa işte Mejin e, hiç ondan sevgi görmemiş ama Mejin de dırdır yapıyor yani sürekli işte taht bilmem ne. E Temur da ondan sıkılıyor. Belki hani birbirlerine şans verselerdi, yani Temur biraz Mejin'e şans verseydi hani ilişki başka bir yere evrilebilirdi. Ama e, Mejin de ben öyle düşünüyorum. Onu tutan bir şey var Temur'da. Ona karşı hisleri var. Bilmiyorum ne olur aralarındaki ilişki. <laughs> Ama e, Meijin'in e, aslında hep e, şeyi görüyoruz yani onu seviyor mu, sevmiyor mu emin olamıyoruz yani. Meijin ona aşık mı ya? Hani emin değiliz. İlerleyen bölümlerde Meijin hislerinden emin olacağız yani.
Kaya dağ baskını suçunu Çin'in üstüne attı. Çin'in adını temizlemek isterim.
Çin çok masum ya.
Bir de
Bir de ne?
tutkunun öcünü almadan yüreğin hafiflemeyecek bilirim. Öcünü al da bu kadar acı çekme.